Herkese iyi günler arkadaşlar. Yeni bir video ile sizlerleyiz. Bu videomuzda sizlere en son geliştirdiğim Backlink kontrol sistemini tanıtacağım arkadaşlar. Bu sistem ile ilgili backlinkleri ve aldığınız siteleri günlük olarak kontrol edebileceksiniz. Genel işleyiş. Öncelikle yayıncı URL, backlink hangi sitenin linki varsa onu yazacaksınız. Burada fonksiyonel olarak ilgili aldığınız kişinin adını yazabilirsiniz. Link fiyatını yazabilirsiniz. Aktif veya da pasif olarak da ekleme özelliği var. İlgili başlama bitiş tarihlerini ekleyebiliyorsunuz ve kaydet diyorsunuz. Sonraki aşamada ise kontrol ete bastığımızda ise göreceğiniz üzere ilgili backlinklerin kaç gün kaldığı ile alakalı da olmak üzere bütün hepsini kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Bu videomuzda bu kadar da aynı zamanda backlinkleri silebiliyorsunuz. Yani sisteminizden gördüğünüz üzere sildi. Yenileyelim sayfayı. Genel işleyişi budur sistemin. Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar.